Merhaba sevgili ziyaretçilerimiz, ben Tamindir editörlerinden Onur Şendere. Bu videomuzda Google Play'in dördüncü sürüme yükselmesi dolayısıyla edindiğimiz ve sizlere sunduğumuz güvenilir kurulum dosyası üzerinden bizim de kurduğumuz Google Play'in bir kısaca incelemesine göz atacağız. Zaman kaybetmeden hemen Google Play'de ne gibi arayüz değişikliklerinin olduğunu hep beraber bakalım. Google Play uygulamasını çalıştırıyoruz ve gerçekten de oldukça farklı bir arayüz karşımıza çıkıyor. Hemen dikkatimizi çeken ilk şeyden bahsedelim. Arayüzdeki e, açıklamaların ve ikonların, yani görsellerin büyümüş olması. E, muhtemelen küçük ekranlı cihazlarda yaşanan o sıkışıklık sorununun bu şekilde giderildiğini söyleyebiliriz. E, karşımıza ücretli en popüler uygulamalar çıkmıştı. Hemen sağ tarafa kaydırdığımızda ücretsiz en popüler uygulamalar, en çok hasılat yapanlar e, ve ücretli yeni seçeneklerden en iyileri gibi zaten daha önceki sürümde olan uygulamalarla karşılaşıyoruz. Sol tarafa gittiğimizde de kategoriler listeleniyor. Yine bir önceki uygulamada olduğu gibi. Tabii ki bu uygulamada birçok arayüz yenilikleri mevcut. E, o da oyunlar ve editörün seçiminin yukarıda küçük bir e, kategori olarak, ayrı bir alan olarak gösterilmesi. Geri kalan kısım tamamen aynı. Arayüzde yine Android'le özdeşleşen yeşil renk kullanılmış. Ancak bu yeşil tonun çok daha tatlı olduğunu söyleyebiliriz bir öncekine göre. Ve beyaz rengiyle daha da uyumlu. Şimdi de örnek olarak herhangi bir tane içeriğin detay sayfasına bakalım. Detay sayfasında yine büyük görseller, büyük yazı tipi bizi karşılamakta. Hemen uygulamanın üst kısmında uygulamanın adı ve altında yapımcısı var. Onun altında da ücretsiz ya da burada olduğu gibi fiyat seçeneği var. Öncelikle video geliyor yine, eğer video açıklaması, video görseli varsa. Ve geri kalan kısımda da ekran görüntüleri yer alıyor. Alt kısım neredeyse tamamen aynı ancak e, fark ettiğiniz üzere kullanılan renkler ve tasarımda ufak tefek değişiklikler söz konusu. E, Türkiye'ye henüz e, Google Play'in e, cihazlar, sinema veya kitaplar gibi bölümleri açılmadığı için onlara göz atamıyoruz. Gördüğünüz gibi Google Play çok daha modern bir yüze kavuşmuş ve çok daha iyileştirilmiş bir arayüzle kullanıcılara ulaşmakta. Bir başka inceleme videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.